Dışarıdaki misafirlerimizi lütfen içeri alalım. Programımızı başlatacağız. Namaz kılmak için, sigara içmek için kulise, balkonlara çıkan sevgili misafirlerimizi lütfen içeri alabilir miyiz? Herkes yerine oturduysa, biraz sessiz olabildiysek, arkadaki misafirlerimizden, ayakta kalan insanlarımız, arkadaşlarımızdan ben özellikle ricada bulunuyorum. Programımızı başlatabilmek adına yerlerimize oturalım. Yerlerimize oturalım. Evet. Van'da hepimizin bildiği gibi inci kefal balığı meşhurdur. Dünyada sadece Van Gölü'nde yaşar. Balık yumurtlama döneminde 3 ay balık avlama tatili olur. O yasak kalktıktan sonra balıkçılar oltayı atar, balıkları tutar. Sonra bir Ercişli dostumuz balıkları satmaya sokaklara çıkar. O arada sevgili Ahmet Poyrazoğlu abimizin nenesi balkonda balıkçıya seslenir. Balıkçıya seslenir. "Haso, balıkların taze mi?" diye. Balıkçı da o arada bağırır tabii. "Balıklar canlı canlı" diye. Neneye kızar. Sultan neneye der ki "Ben canlı canlı derim ama siz taze mi diye sorarsınız. Üzüldüm ben bu sorunuza." Sultan nene kendisine der ki "Evladım, ben de 80 yaşındayım ama canlıyım. Yani her canlı 80 yaşında da olsa taze mi?" diye çıkışır. Ve Ramazan'daki yorgunluk, açlığın vermiş olduğu yüzlerin asıklığını biraz olsun tebessümle dönüştürelim diye böyle bir giriş yaptım. Özalp Saray Derneği'nin 10. iftar, geleneksel iftar programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu sene malumunuz günlerin en uzun olduğu döneme denk geliyor iftar. O yüzden biz süreyi kısa tutacağız, hızlı bir akış sağlamaya çalışacağız ve müzik dinleyeceğiz. Dinleyeceğiz, müzikle coşacağız. Hepsi sizlerin karşısına çıkmak için bekliyorlar. Ben hemen hızlı bir şekilde Derneğimizin yöneticilerini ben sahneye davet edeceğim. Başkan Nihat Bozkuş, ikinci başkan Mehmet Uçkan, isimlerini okuduğum arkadaşlar lütfen sahneye gelsin. Genel Sekreter Turan Katıldı, Muhasip Recep Tanrıtanır, Halkla İlişkiler Komisyonu Başkanı Sayın Musa Ünlüer, İnşaat Komisyonu Başkanı Bülent Kılıçal, Ali İhsan Merey, Bahattin Kalabalık, Mustafa Yarar, Gıyasettin Uzuner, Emin Benöz, Celal Maat. İcra Kurulu Başkanı Sayın Hüsamettin Ağar, üyeler Abdülgafur Erkaymaz, Haluk Şakar, Erdal Evinç, Erol Temel. Denetleme Kurulu Başkanı Cengiz Gürsel, yöneticiler Ahmet Ömürlü, Abdülkadir Yanan, Aydın Ertürkmen, Kerem Özmenteş. Ve şimdi Hüsamettin Bey'i alabilir miyiz? Sayın Hüsamettin Ağar. Evet, şimdi Onursal Başkanımız Sayın Ekrem Eralmaç Bey'i de alalım lütfen. Sizden bu kadar cılız değil. Güçlü bir alkış isteyeceğim ama bir dakika. Evet, Nisan ayında genel kurulumuzu, seçimli genel kurulumuzu yaptık. Yeni yönetimimizi seçtik. Birçok arkadaşımız değişti. Yeni aramıza katılan arkadaşlarımız var. Onları iyi bir motivasyona ulaştırmak için, onlara bir moral için güçlü bir alkış istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi kısa bir açılış selamlaması yapmak üzere Başkanımız Nihat Bozkuş Bey'e mikrofonu uzatıyorum.
Çok değerli başkanlarım, değerli iş adamlarım, değerli hemşehrilerim. 10. Geleneksel iftar yemeğimize tüm Özalp Saray Yönetim Kurulu adına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ben fazla konuşmayacağım. Benden sonra konuşacak arkadaşlarım var. Tekrar hepinize sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hûn hemû bi xêr hatin, ser çava hatin, ser sera, afiyet be ji we re.
Başkanımız çok nazik, sizleri yormamak adına konuşmasını kısa kesti. Çok teşekkür ediyorum. Peki yönetim kurulu arkadaşlarımızı güçlü bir alkışla yerlerine alıyoruz. Hüsamettin Bey ve Ekrem Bey'i göndermiyoruz. Evet, ben iki abimize konuşmasından sonra aramızdaki değerli, hepiniz birbirinizden değerlisiniz. Birkaç ismi ben okumak istiyorum. Şimdi İcra Kurulu Başkanımız Sayın Hüsamettin Ağar Bey'e mikrofonu uzatıyorum.
Saygıdeğer huzurun, saygıdeğer bayanlar, baylar, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Bu akşam bizi sizlerle bir araya getiren sponsorlarımızı ben takdim edeceğim. Okyanus Koleji'nin Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Özbey'e çok teşekkür ediyoruz. Kendileri rahatsız, aramızda değiller. Van Gölü Turizm'in sahibi Sayın Necip Kartal'a çok teşekkür ediyoruz. Newport Harun İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yılmaz Şen Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendilerinden. Bize bu yeri tahsis eden Esenyurt Belediye Başkanı Sayın Necmi Kadıoğlu'na teşekkür ediyoruz. Yemek organizasyonunu yapan Doğan Yemek Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ayhan Yüce'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu arada bir alkışla bizim yönetim kurulu üyelerimize gelsin. Onların da çok emeği oldu. Hepinize saygılar sunuyorum. Şeref verdiniz.
İcra Kurulu Başkanımız Sayın Hüsamettin Ağar Bey'e teşekkür ediyorum. Göndermiyoruz, bekletiyoruz hemen. Şimdi Onursal Başkanımız Sayın Ekrem Eralmaş Bey'e mikrofonu uzatıyorum.
Çok kıymetli vakıf başkanım, federasyon başkanım, dernek başkanlarım, iş adamlarım, çok değerli Vanlılar, Vanlıların dostları, hemşerilerimiz, annelerimiz, kardeşlerimiz. Bugün burada Özalp Saray Derneği olarak sizleri bir araya getirip ağırlamaktan, sizlere hizmet etmekten gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. İstanbul gibi bir metropolda eğer yönetici arkadaşlarımız hizmet edip de, zahmet edip de siz değerli büyüklerimizi bir araya getirmişlerse sizlerin huzurlarınızda onlara da şükranlarımı sunuyorum efendim. Çok kıymetli büyüklerim, malumunuz bugün programımızda bir değişiklik yaptık. Hepinizin affınıza sığınarak, malumunuz üst katımız da dolu. Herkes konuşmaları bekliyor. Ondan sonra çok değerli sanatçı kardeşlerimiz var. Onlar huzurlarınıza çıkıp biraz olsun bu Ramazan ayında biraz olsun sizlere keyifli dakikaları yaşatmak için huzurlarınıza çıkacaklar. Kıymetli büyüklerim, değerli dostlarımız, değerli Özalp Saray Derneği'ne gönül veren dostlarımız, bu sene 10.sü olup derneğimizin iftar yemeğinde bunları söylemeden geçemeyeceğim. Derneğimizin inşaat bölümün 5. katını 20 gün evvel betonumuzu döktük. Bu betonumuzdan katkısı olan iş adamlarımız, değerli dostlarımız huzurlarınızdan arz etmeden geçemeyeceğim. Kıymetli dostlarımız, iş adamlarımız Sayın Cafer Gürsel, Sayın Erol Temel, Sayın Mehmet Geçer, Sayın Necip Aslantosun, Sayın İhsan Bozkurt, Sayın Şahabettin Sürü, Sayın Yılmaz Yaraş, Sayın Abdülkerim Sayar. Değerli dostlarımız, değerli büyüklerimiz, derneğimizin 5. katında emeği olan bu değerli büyüklerimize huzurlarınızda teşekkürlerimizi yönetim adına sunuyoruz. İyi ki varlar. Çok kıymetli dostlarımız, büyüklerimiz, abilerimiz. Bizler bir sivil toplum örgütü olarak her ne kadar bir araya geliyorsak, getiriliyorsak ama hayatımızın bir parçası yaşamımızdan ilgili birkaç konuya değinmek istiyorum huzurlarınızda. Malumunuz dünyada Kardeş kanı dökülüyor ve hakikaten büyük katliamlar oluyor. İşte Kuveyt'te, Tunus'ta, Suriye'de ve şunu arz edin değerli büyüklerimiz, dostlarımız. Yanı başımızda Kobani'de kardeş kanı gözümüzün önünden dökülüyor. Bizler de bir sivil toplum örgütü olarak hakikaten üzerimize ne düşüyorsa yapmak zorundayız, yapmalıyız. Ve herkesin üzerine ne düşüyorsa siz değerli büyüklerimiz olarak, sivil toplum örgütlerin başkanları, yönetimleri olarak ve değerli iş adamlarımız olarak sizden ricamız olarak, yani toplantılar oluyor, konuşmalar oluyor. Davet ettiğimiz zaman lütfen bu duyarlılığa sahip çıkmamız lazım ve bir an evvel bu dökülen kardeş kanın durulması için hepimizin üzerine ne düşüyorsa onu hep birlikte yapmalıyız. Değerli büyüklerim, bu mübarek Ramazan ayında değerli vaktinizi fazla almak istemiyorum. Gelecek olan Ramazan bayramınızı da derneğimiz yönetici arkadaşlarımız adına kutluyorum. Rabbim nice Ramazan ayları ve bayramları nasip etsin. Hepiniz tekrar, bizim Van'da meşhur bir sözümüz var. Hani diyorlar ya, başımız gözümüz üstüne gelmişsiniz. Hepiniz başımız gözümüz üstüne gelmişsiniz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Afiyetler olsun efendim.
Evet, Ekrem Bey'e çok teşekkür ediyorum. Fevzi Bey'den, Orhan Hoca'dan, Ahmet Hoca'dan, Müjdat Bey'den bu gece çok güzel sohbetler aslında bekliyorduk. Ama bir değişiklik yaptık, affınıza sığınıyoruz. Bu akşam müzik dinlemek istiyor. Üyelerimizden bir araştırma yaptık. Zaman kısıtlı, biz konuşmalardan daha çok müzik, eğer müziğe yer verirseniz, müzikleri dinlersek öyle bir talep geldi. O yüzden abilerle de biz şey yaptık. Onların fikirlerini aldık ve böyle bir şeye başvurduk. Affınıza sığınıyoruz. İnşallah zaman uzun, uzun bir zamana denk geldiğinde uzun uzun sizleri dinlemek istiyoruz. Şimdi Van Vakfımızla artık ismi özdeşleşen Sayın Müjdat Çelik Bey aramızdalar. Hoş geldiniz efendim.
Van Dernekler Federasyonumuzun Genel Başkanı Sayın Fevzi Donat Bey aramızdalar. Hoş geldiniz. Van Gölü ve Çevresi Dernek Başkanı Sayın Yusuf Tuncil Bey aramızdalar. Erciş Dernek Başkanı Sayın Şemsettin Şahan Bey aramızdalar. Çekmeköy Vanlılar Dernek Başkanı Sayın Mehmet Erbecer Bey aramızdalar. Çatak Dernek Başkanı Sayın Burhan Süpürgeci Bey aramızdalar. Yeşil Gevaş Dernek Başkanı Sayın Salih Salihoğlu aramızdalar. Çaldıran Dernek Başkanı Sayın Orhan Ayıldız Bey aramızdalar. Yine Eyüp Ercişler Dernek Başkanı Sayın Oğuzhan Demir Bey aramızdalar. Akdoğu Sanayici ve İş Adamları Onursal Başkanı Sayın Mehmet Kızıl Bey ve Başkan Sayın Hasan Kızılkaya Bey aramızdalar. Aslında Akdoğu bizim kardeş derneğimiz. Sanayici ve İş Adamları Derneği. Muhteşem bir birlikteliğimiz ve bir ilişkimiz vardı. Beraber Van'da, Erzurum'da çok güzel programlar gerçekleştirdik. Bizim yönetim yeni seçildi. Benim de yönetim kuruluna seçildiğim Akdoğu Derneği'nin başkanı bugün acil bir durum dolayısıyla Erzurum'a gitti. Sayın Emin Atmaca Bey yeni başkan seçildi. Şu anda aramızda değil ve bir önceki başkan Sayın Hasan Kızılkaya Bey'in adını zikrettim. Umarım yanlış yapmamışımdır. Evet, Gevaş Dernek Başkanı Sayın Bedrettin Dinçer Bey aramızdalar. Avrupa, pardon, Asya yakasında faaliyet gösteren Doğu Anadolu Sanayici ve İş Adamları Derneği Sayın Bedrettin Akyol ve yönetimi aramızdalar. Mehmet Küçük Bey, Kuzey Otomotiv aramızdalar. Sevda Durgun hanımefendi basınımızın güzide şahıslarından aramızdalar. Bugün bir gururu daha yaşadık. Beylikdüzü'nde Van'ımızın çok özel şahıslardan, özel simalarından Türkiye'nin en genç yaşta profesörlük unvanı alan, 30'a yakın kitabı olan, 100'ün üzerinde makalesi olan Toros Üniversitesi Rektör Yardımcısı, siyaset bilimcisi, sosyolog Sayın Ahmet, Profesör Doktor Sayın Ahmet Özer Bey aramızdalar. Bugün Beylikdüzü'nde bir programı vardı. Kitap imzalama ve söyleşi programında da birçok dostumuz oradaydı. Çok güzel bir program oldu. Türkiye'de eğitim denince artık akla gelen ilk isimlerinden biri olan Okyanus Kolejleri sahibi, kültür dershanelerin eski dershaneler ve artık lise olarak bundan sonra eğitim hayatına devam edecek ve geçen seneden itibaren Biruni Üniversitesi'nin de bünyesine katan büyüğümüz, eğitimci abimiz Sayın Orhan Özbey aramızdalar. Büyük alkış istiyorum Orhan Hocam için. Harun İnşaat Sayın Yılmaz Şen Bey aramızdalar. İş adamlarımızdan Sayın Halit Yetkin Bey aramızdalar. Türkmen Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı üyeleriyle birlikte Sayın Eşref Tanrıkulu Bey aramızdalar. İş adamımız Selen Gümrükleme Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nizamettin Ağar Bey aramızdalar. Teymur İnşaat'ın sahibi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Murat Teymur Bey aramızdalar. Özalplı hemşerimiz, gururumuz Edirne'de çok büyük saygı duyabilecek, duyulabilecek pozisyon alan Havza Spor Kulübü Başkanı iş adamımız Sayın Cafer Gürsel Bey aramızdalar. İş adamımızdan Sayın Nevzat Makar Bey aramızdalar. İş adamlarımızdan Sayın Nazım Karakoç Bey aramızdalar. Özalplı hemşerimiz, avukatımız, değerli abimiz, her başımız sıkıştığında kendisine koştuğumuz ve bütün problemlerimizle birebir ilgilenen avukatımız Sayın Suat Narin Bey aramızdalar. İş adamımız, Antepli dostumuz Sayın Hüseyin Demir Bey aramızdalar. Mardinli dostumuz, Özalpların, Vanların dostu Sayın Abdülkerim Sayar Bey aramızdalar. Emekli Telekom Müdürü Sayın Zeki Uçkan Bey aramızdalar. Esenyurt Halkların Demokrasi Partisi eş başkanı Sayın Mahmut Çakan Bey ve yönetimiyle birlikte aramızdalar.
İş adamımız Sayın Şahabettin Sürü Bey aramızdalar. İş adamımız Sayın Maşallah Tepe Bey aramızdalar. İş adamımız Sayın İsa Yavuz Bey aramızdalar. Musa Şeker Bey, meclis üyemiz aramızda. Sayır Bey, başkan yardımcısı aramızdalar. Selahattin Aydar Bey, başkan danışmanı dostumuz, Bingöl'lü dostumuz aramızdalar. Mustafa Karatay Bey aramızdalar. Sultanbeyli Derneği, Cafer Başkanım biraz geç geldiği için onun ismini ancak böyle erken gelenleri ben sıralamaya göre yazdım. İsmini okumayı unuttum. Değerli dostlarım varsa arkadaşlarım lütfen bana yardımcı olsun. Meclis üyemiz Sayın Erkan Demir Bey aramızdalar. Başkan danışmanımız Sayın Ferhat Kıyas Bey aramızdalar. Ok Meydanı'nda faaliyet gösteren bizim Van'ımızın en eski derneklerimizden Başkan Sayın İbrahim Gümüştür Bey aramızdalar. Evet değerli dostlarım, ben konuşmalarımı fazla... Şimdi bazı arkadaşlarımız bağış yapmışlar. Onların aslında arkadaşlara demişler ki ya lütfen yapmayın ama arkadaşlarımız niye yapmayalım söylemeyelim diye bana not getirdiler. Seyfettin Özbey Bey 1000 lira bugün bağış yapmış. Alkışlayalım kendisini. Mustafa Yarar Bey yüklü bir miktarda bağış yapmış, çok ricada bulunmuş, demiş ki miktarını söylemeyin. Bugün bağış yapmış, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Alkışlayalım Mustafa Bey'imizi.
Biz aslında aidattan ve bağışlardan bu akşam bahsetmeyecektik. Bizim bazı yönetici arkadaşlarımız sizden önce saat 5'ten itibaren biz buradaydık, toplantı yaptık. Bazı arkadaşlarımız karşı çıktı. Dediler ki aidatlardan artık bahsetmeyelim. Bağışlardan artık bahsetmeyelim. Özalplar Derneği artık ihtiyacı yoktur. Yani ödenmesin anlamında değil. Yani ikide bir zikredip söyleyip de insanları rahatsız etmeye, huzursuz etmeye gerek yok. Ama bizim dernek müdürümüz ve muhasibimiz yine bana not göndermişler. Demişler ki lütfen okuyun. Aidatını ödemek isteyen üyelerimiz var ise eğer, bağış yapmak isteyen dostlarımız var ise eğer, kapının önünde müdürümüz stand açmış, orada bağışları ve aidatları kabul ediyor. Biraz daha ben Akdoğu Derneği ile ilgili bir iki kelime daha söylemek istiyorum. Onlarla o kadar güzel bir bağımız, bir ilişkimiz var ki. Akdoğu Derneği'nin bünyesinde yeni yönetim seçildi. 20 kişi yönetime seçildi. 10 kişi denetlemeye seçildi. Ve Yüksek İstişare Kurulu seçildi. Bu Yüksek İstişare Kurulu'nda bizim onursal başkanımız Sayın Ekrem Eralmaş Bey de vardır. Ve yönetim kurulunda Özalplar olarak, Vanlılar olarak Sayın Oğuzhan Demir Bey de yönetim kuruluna seçildi. Sayın Hüsamettin Ağar Bey de yönetim kuruluna seçildi. Sayın Abdülgafur Erkaymaz Bey de yönetim kuruluna seçildi. Yine Vanlı olarak Sayın Abdullah Kardeş Bey Ercişli olarak yönetime seçildi. Ve yine Seyfettin Özbey Bey yönetime seçildi. Ve onlarla o kadar güzel projelerimiz olacak ki bir sürpriz, birlikte bir sürprize daha imza atmak üzereyiz. Van'da tespit etmeye çalıştığımız bir okul yapmak istiyor Akdoğu Derneği. Eğer başkanımız bugün burada olsaydı ona o sözü alacaktık. Tespit etmeye çalışıyoruz. Okulu olmayan köy tespit etmeye çalışıyoruz. Birinci önceliğimiz mesela berê ya dibên lêv didalar pêşdetir e. Biz de Özalp'ı bölge olarak seçmeye çalıştık. Ağalımızı koyduk. İnşallah bunu en yakın zamanda gerçekleştireceğiz. Ve sizden özel bir ricada bulunuyorum. Bu isteğimizin gerçekleşebilmesi için Akdoğu Sanayici ve İş Adamları Derneği yönetimi burada. Onları bir alkışlayalım. Çok teşekkür ediyorum ve şimdi eğer sazcılarımız hazır ise, müzisyenlerimiz hazır ise biz artık yerimizi müzisyene ve ondan sonra sanatçılara bırakacağız.
Teşekkürler. Erê em dibêjin hemû ser çava ser sere hatine. Me xas ama bona Kubanî em dibêjin gelo qusura me nebe. İnan ki me hez nedikir ama eva şenlik e gere em bona millet yani kelam ki bêjin.